İlkay her şeyi geç yapıyor. Kitabını senin ya. O ayağına dolanıyor top. Amına koyayım ya. Siktir git ya.
Olmadı Kalili.
Ya vallahi video çekmesek şu an çıkacağım gideceğim ya. Maçı izlemeyeceğim ya. O kadar yani ya. Abi Abdülkerim. Yeter ya. 90 Artı Reaksiyon kanalından herkese merhabalar. Bugün Şampiyonlar Ligi'nin kaçıncı? 5. maçı değil mi?
5. maçı.
5. maçında Union Saint-Gilloise'la karşı karşıyayız. Yani inşallah, inşallah.
İnşallah bir Türk'ün haftası daha olur ha bu hafta.
Yani ben öyle hissediyorum zaten. Geçen hafta, ondan önceki hafta hissettiğim zaman da öyle olmuştu. Samsun, Fenerbahçe ve Galatasaray yenmişti. Yani bu hafta da inşallah öyle olur.
İnşallah.
Bayağı eksiğimiz var. Ama şu anki ilk 11'deki kadrodaki oyuncularımızı güvenimiz tam tabii ki. Yani iyi iyi oyuncularımız var. Yedekteki oyuncularımız biraz tabii ki sıkıntılı ama onlara gerek bırakmadan inşallah rahat bir skorla yeneceğimizi düşünüyorum.
İnşallah.
Sonra rotayı da işte derbiye çevirmemiz gerekiyor. Ama öncesinde bu maçı skor tahminim 2-0 diyorum ama yani gol yemeden bir 2-0'lık bir galibiyet diyorum.
Var mı skor tahmini?
Bilmiyorum, bakalım.
Valla ben Galatasaray'ın gol yiyeceğini düşünüyorum. 2-1 Galatasaray kazanır diyorum yani. Çok böyle şey maçı gibi olmayacak.
Kazanalım da.
Bir önceki rakibiniz kimdi sizin?
Ajax.
Ajax'tan önce içeride oynadınız.
Bodo Glimt.
Heh, Bodo Glimt, karıştırıyorum ikisini. Bodo Glimt maçı gibi olmaz böyle, hani 2-1 tarzı bir skor bekliyorum. İnşallah mı kazanan Galatasaray olsun.
İnşallah.
Temennimiz ondan yana. Başarılar. Hadi bakalım.
Şimdiden keyifli seyirler.
Keyifli seyirler.
Evet.
Barış indirdi.
Çok güzel be.
Kaçırdı, çok iyi değiştirdi.
Çok güzel lan.
Sol kanatta bir
Kim o?
Icardi.
oyuncu. Icardi derin pas.
Oo, pasa bak haydi be. Güzel pas düşürdü de.
Kaleciye
Biraz da kanka pasör olarak çok iyi ya.
Piçin ayağı da çok iyi ya.
Yani hani kim biri söylemişti.
Oğlum pasör olarak, şutör olarak. Ben hala diyorum Osimhen'den daha iyi bir adam.
Ya öyle öyle. Kanka Osimhen sen demiştin gerçi, kazma demiştin hani şey konusunda.
Normalde öyle yani. Kanka Osimhen kazma zaten. Osimhen'de bir şey var. Sadece çocuk hırslı, anladın mı? Basıyor, ediyor, topu istiyor, mücadele ediyor.
Hızından, fiziğinden kazanıyor.
Hızından ve fiziğinden.
Aynen öyle.
Ama bunda bu kanka farklı.
Yani bu çok farklı ya. Bu kafa vuruşu ayrı, tek vuruş ayrı.
Bunun kafası var, teki var, pası var.
İyi olan bir rakip.
Harry Kane'in bir değişik modeli bu.
Gibi oyuncuları var.
Aynen öyle. Harry Kane de böyle çok hızlı koşmuyor.
Özellikle duran toplarda etkili olabiliyorlar.
Oğlum alsam manyağı.
Barış ceza şut pozisyonu.
Vur lan Barış.
Of.
Oy. Güzel deney böyle.
İlk şut geldi. Ya en azından denesinler. İlk şut geldi.
Tabii canım.
Vuruşunu yaptı, topu out'a gitti.
Barış Alper.
Olabilir.
Oy. Sakin sakin.
Şimdi Leroy Sané.
Bravo. Ya kanka çok şey oynuyor ya böyle. Bayağı relax oynuyor ya.
Oğlum heriflerine hakim.
Amına.
Uzun mesafeli pas İlkay.
Normaldir kanka bu oyuncular yani.
Ya İlkay.
Oo.
Ve faul yapıyor.
İlkay. Ya bu hakem gerçi tam şeydi. Ne yapıyorsun abi ya?
Sarı kart gösterdi.
Ne yapıyorsun ya?
İlkay'a sarı kart çıktı.
Oğlum ya.
Vurmuş ya. Aynen.
Vurmuş ya tabii ya. Yani nasıl tecrübelisin oğlum sen?
Carton jaune pour le joueur numéro 20.
Allah Allah ya.
Dışarıda Sanchez dengesini kaybetti.
Ne kadar gerizekalısın ya.
Taç kullanıldı. Sanchez çok çabuk yetişti.
Zorgan.
Sikeceğim şimdi oynayacağınız oyunu ya.
Adamları havaya sokuyor ya Galatasaray.
Burgess.
Farkında değiller şu anda.
Van de Persie.
Boş yere adamları havaya sokuyorlar.
Ya onun attığı pasa bak, onun attığı pasa bak ya.
Şalay karşılıyor.
Hadi lan.
Baskı sonuç veriyor.
Yürü lan Sane.
Şimdi Sane aldı. Sağda Şalay geldi.
Aşağı.
Leroy Sané.
Aç ortanı.
Şalay. Şalay içeride atak sürüyor. İlkay. İlkay ceza sahası dışarı açıldı. Sane vuramadı. Atak sürüyor. Bir şut daha.
Onun avradını kim karambol lan oğlum.
Oğlum.
Saint-Gilloise savunması. Bu arada Galatasaray'da yerde kaldı.
Yukarı at. Vur lan sana.
Sonra öldü. Uzakta
Ananı avradını be.
direkten geri geldi. Atak sürüyor.
Aç ortanı.
Bastırıyor Galatasaray.
Vur lan Barış. Vur lan.
Bir geriye Sara'nın vuruşu dışarı çıkıyor.
Ya Barış Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Tek de vursana ya.
Sonundan yararlanamadı Galatasaray.
Çok güzel şut çıkardı be.
Ya Sara ya. Oo.
Vallahi çok güzel şut çıkardı. Helal olsun.
Maç başından beri sarı
Net gol dedim ya.
Maçın en tehlikeli pozisyonu 26.
kırmızılı ekibimizin gelişleri en önemli atak burada Şalay yerde kaldı.
dakikada Galatasaray'dan geldi. Burada bir şey yok.
Şutu göster bana ya.
Atak devam etti. Çok adamlı yüklendi takımımız.
Adama kendisi hemen adamın ayağına vuruyor da.
Sen adama vurmuşsun yani şutu çıkartırken.
Ama sonuç gelmedi ve son olarak da
Ama çok güzel.
Oğlum. Oğlum ya.
Kanka aklıma hangi şut geldi biliyor musun?
offside pozisyonu tespit edildi.
Hazırlık döneminde Duran Benfica deplasmanında çıkarmıştı.
İşte
İzledim bilmiyorum.
Hatırlıyorum kalçadan vurmuştu.
Kalçadan vurdu. Aynı şutu
Direğinden döndü.
geliyor.
çıkarmış gibi böyle. O sertlikte gitti böyle top.
Sara'nın güzel vuruşu.
Ya Barış ya. Tekte Sara'yı atsan vururdun. Kendin de ya da orta aç ya.
Ya da ilk çektiğinde vuracaktı kanka Barış.
Evet yani orta aç.
Bir daha yatırmaya çalışmayacaktı yani.
Orta açma alışkanlığın olsun birader ya.
Şalay. Barış Alper kaldı, sıyrıldı.
Çok güzel lan.
Barış bir çalım daha denedi. Son
Aç ortanı.
Aç artık.
yaptı ortayı arka tarafa.
Aç sana be.
Leroy Sané.
Araya araya araya.
Sané
Araya be oğlum.
Aa güzel denedi de.
atamadı. Sıyrılamadı Van de Per'den.
Gerek yoktu kanka.
O vuracaktı kanka.
3 Galatasaraylı yöneldi. Top dışarı çıktı.
Yani var ya.
Korner.
Durduk yere duran top şansı verdik adamlara ya. Yani çok gereksiz bir şekilde hem de.
Ya Uğurcan'ın attığı pası görsen.
Jakobs'tan dışarı çıkan top.
İlk yarıda artık son 5 dakika adamlar bizden fazla korner kullandı. Biz bir tane kullandık herhalde.
Herhalde dördüncü,
6 oyuncuyla
3
üçüncü veya dördüncü
geldiler.
veya 4.
kornerleri.
Elhaç orta. Kafa vuruşu.
Of. Oy.
Büyük tehlike yaşadık. Şimdi
İşte bundan
Oy.
karşı atak şansı Leroy Sané.
bahsediyorum değil mi? Durduk yere duran top verdik dedim ya.
Sané.
Neredeyse her kafayı vurdular ha.
Burgess kafayı vuran oyuncuydu
Öyle bir durum var şu
Tabii
ve ilk yarı
anda.
şeyde vurduruyorlar. Ya bizde kanka Abdülkerim'le Davinson uzun boylu.
sona eriyor sevgili seyirciler.
Onun haricinde çok böyle uzun boylu yok.
Yani topun bir o kalede bir bu kalede olduğu bir maç. İki tane direk var.
Evet.
Yani bizim açımızdan çok olmaması gereken bir şey aslında baktığımız zaman ama Galatasaray'ın golü bulması gerekiyor.
Golü bulmamız gerekiyor.
Aynen öyle. Yoksa yani Saint Julius'a çok fazla duran top şansı verdik ilk yarıda.
İlk yarıda.
Hem korner olsun hem faullerde olsun. Gereksiz sarı kartlar da gördük.
Yani adamları durduk yere maçın içine sokuyoruz aslında ama gerek yok. Tabii eksiği de var Galatasaray'ın. Bunları da değerlendirmek lazım konuşurken. Bunları baz almak lazım. Ama inşallah yani skor bizden yana olacak. Ben öyle ümitliyim.
İnşallah bakalım.
Bakalım. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok yok kanka, senin dediklerine katılıyorum. Ben de onları söyleyecektim zaten. Yani ikinci yarı inşallah erken dakikalarda golü bulup ondan sonra 2'yi de atabilirsek iyi olur bizim için. Olmasa da 1-0 olsun bizim olsun.
Aynen öyle. Dediğin gibi 1-0 olsun, bizim olsun, kazanan Türkiye olsun. Hadi bakalım ikinci yarı görüşmek üzere.
Destek
Evet.
İkinci yarı başladı.
Jakobs.
İkinci yarı etkili başladık.
Barış Alper, Sara.
Yani umarım ilk yarıdaki gibi biraz sessiz kalmayız.
Sara. Çalım attı, ceza sahasına girdi. Son hareketi yapamadı.
Yapma be, ayağından biraz fazla açtı.
Yani inşallah bu sefer daha hareketli geçer.
Uzun top ileri doğru.
Biraz
David önüne aldı.
aldı lan.
Bir şey olmaz.
Thomas David.
Bir şey olmaz da aynen. De boş alanı açtı.
Galatasaraylı oyuncular hemen oyundan çıktı.
Amına koyayım. Sol bekim var dedim.
Arda Ünyay genç oyuncu oyuna girdi.
Sol bek çıktı lan.
Oyundan çıkan 4 numara İsmail Jakobs.
<laughs> Gudubet adam. Ay diyor derbide sol bekim var dedim. Adam sakat oynadı, bir daha sakat şey oldu ya.
<laughs>
Ne gudubet adamsın lan sen.
Arda da yetenekli bir isim oyunda.
Derbide artık sol bekiniz de yok kardeşim.
Sol bek yok. Üçlü mü çıkacağız? Ne yapacağız oğlum?
Jakobs aslında
Arda var oğlum işte.
Ya yok oğlum ya.
bir sakatlık problemi yaşıyordu.
Aa, çocuk, Arda var kardeşim, gencecik çocuk. Maşallah, Allah
O büyük ihtimal sağda oynayacak.
Bir
sakatlıklardan.
Salah'ı sola oynayacak.
açıdan önerdirildi. Florux. Florux Torreira.
Bravo.
Florux'un önünde.
Önümde kaldı amına koyayım ya.
Florux
Korner olmasın da. Aferin lan Torreira.
atakları devam ediyor. Avusturyalı oyuncu
Of.
Ananı sikeyim.
pas verdi son çizgiye ve
Ananı sikeyim.
Aa.
top ağlara gidiyor.
Bak atılacak adam gol attı ha.
Atılacak adam gol attı.
Topu ağlara gönderdi David.
Tam ağzımdan aldın lafı. Vallahi atılacak adam gol attı.
Ama golü gördün mü? Şansa bak. Yani müdahale ediyor, top önünde kaldı ya.
Kanka o ay tam onu diyeceğim. Önünde kaldı dedim ya hatta.
Thomas David gol attı.
Şeydeki araya kaçanı çok iyi gördüm.
Saint Gilloise 1-0 önde. Zorgan pası verdi.
Vallahi yani adam şu an kırmızı kartla çıkması lazım. Gol yedik yani adamdan.
Son çizgi Zorgan
Sarı kartı varken müdahale yapmıştı Uğurcan'a. Kötü oldu.
ve David topu ağlara yolladı.
Kendi sahamıza geriye düştük.
Yani.
Dakika 56 mı? Böyle bir şey herhalde.
Yani zaten iki tarafın da gidip geldiği bir maçtı. Bir taraftan biri gol atsa şaşırmayacaktık.
Golü atan David şimdi oyundan alınıyor.
Yani çok da fazla şaşırmadım işin açıkçası.
Adam oyundan çıktı
Raul
Ama
ya, gol attı.
Perez
Yani düşün yani, bu adam normalde sen kırmızı kart görmesi lazım be.
oyuna giriyor.
yani evet, yaptığı o Uğurcan'a yaptığı müdahale sarı karttı çünkü basma şeyi var.
Santra yapılacak.
Hakem atladı ya.
Hala çok uzun bir süre var geride.
Hakem bugün bütün basmaları atladı neredeyse.
Evet.
Santra
Yani kartını çıkartmakta
Kartlık
yapıldıktan sonra şimdi
biraz
pozisyonlarda.
Galatasaray atak hazırlığında.
zorlanıyor kendisi. Çok da sevmediğim bir hakem.
Barış Alper gel.
Güzel düşündün.
Ya bu adam sarı kart görsün artık ya. Kaçıncı faulü lan?
McAllister'ın mı?
Hala kaçıncı faulü lan?
Anasının nikah.
Hop sarı kart.
Sarı kart.
Kim?
Sanchez.
Niye?
Faul yaptı. Hemen ilk faulünde McAllister ilk yarıdan beri 3 tane net yaptı ya. Oğlum ayakkabısını falan çıkarıyor lan.
Ne oldu lan?
Niang yerde, Davinson Sanchez sarı kartla
Öldü mü orospunun çocuğu?
Ne var lan?
Ananın ama amına koyayım. O kadar da değil ya.
Siktirsin gitsin ya.
Saçmalamayın lan.
Siktir git ya.
Oğlum bak bu Avrupa'daki Türk hakem yani işte Türk takımı şeyi düşmanlığı gerçekten başka bir boyuta açmaya başladı
Bak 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 Allah aşkına bak bak. Bak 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 bak.
Dakikada
ha.
Bak bak nasıl
Saint-Gilloise'ı
Ya siktir.
zıplıyor bak bak.
1-0 öne geçirdi.
Orospu çocuğu.
Sakat diyor bak bak.
Maçta 64.
Kodumun oğlu.
dakika Şampiyonlar Ligi 5.
Lan yok. Bir önceki maçta bizim Pilsen maçında ağzımızı sıçtılar hatırlıyorsun burada.
hafta maçı.
Evet.
Bu ciddi anlamda farklı bir boyuta çıkmaya başladı ha.
Yaz.
Rakibe gitti. Sara'nın hamlesi.
Faul var mı? Yok.
Oyun sürüyor.
Ha. Abi Abdülkerim. Yeter ya.
Haydi Galatasaray. Sara.
Ya buna faul verdi ya. Anasını sikeyim sen sabahtan beri tonla faul yaptın lan.
McAllister yerde, serbest vuruş. Sara yaptı ortayı.
Hadi iyi orta gol getirin.
Kale sahası Abdülkerim.
Ay vur.
Lan!
Aa!
Ya.
Arda orada nasıl kaçar bu gol? Kale sahası içinde inanılmaz bir pozisyon.
Ah Koca Kerim ya.
Oğlum bu ne?
Golü atmak işten bile değildi ama olmadı.
Bu ne lan? Oğlum o topu oraya vurmak meziyet ister amına koyayım ya.
Haydi hızlı çıkma şansı Sara.
İlkay her şeyi geç yapıyor.
Bıraktırıyor.
Kitabını senin ya. Her şeyi geç yapıyorsun ya.
Halili.
Adam bekliyor, bekliyor, bekliyor. Adam gelince pas atıyor adama ya.
Şkertin. Abdülkerim.
Apo ayağına dolanıyor top.
Abdülkerim kaptırıyor topu.
Amına koyayım ya. Siktir git ya.
Olmadı. Kalili.
Ya vallahi video çekmesek şu an çıkacağım gideceğim ya.
Tekrar Kalili.
Maçı izlemeyeceğim ya. O kadar yani ya.
Icardi bıraktı. Yerde kaldı. Faul bekledi, oyun sürüyor.
Bak attı bak oğlum ortaya bak bak bak.
Allah Allah.
Bak İlkay'a bak nasıl boş.
Rodriguez uzaklaştırdı.
Kurtarırsa büyük tehlike olur.
Müdahale geldi Arda'dan, başarılı.
Kırmızı kart.
Bu arada yaşanan mücadele faul.
Evet.
Evet, sarı kartı vardı Arda'nın ve kırmızı kart. Sonra geliyor.
Aa.
Maçı bitirdi lan.
Union Saint-Gilloise mücadeleyi
Gerçi dakika gelmiş ama.
Geldi.
kazanıyor.
Çok değişik bir maç.
Galatasaray evinde
Oynatmadı.
Yani böyle bir hikaye olamaz ya. Adam sarı kartı var, ayağına basıyor.
1-0 mağlup oldu. Union Saint-Gilloise.
Kırmızı kart görecek. Hakem görmüyor. 3-4 dakika sonra gol atıyor. Golü attıktan sonra oyundan çıkıyor ve maçın 3 puanı alıyor adamların. Adamlar 3 maçtır galip gelemiyor. Bizi yendiler.
Batıkan'ın az önce dediği gibi derbide Fenerbahçe'nin ekmeğine yağ sürdü. <laughs> Benim elle tutulabilir tek tarafım bu şu anda. Eksikler yetişir mi yetişmez mi orasını bilmem tabii ki de ama kötü bir Galatasaray vardı bu gece.
Önümüzde daha 3 maç var. Bu kötü oldu. Yani burada bir galibiyet gelseydi hani şu an tabii ilk 16 için garantiydi mesela.
Biraz daha rahat. Şu an tabii bundan sonraki fikstür daha da zorlaşıyor sizin.
Tabii canım, Monaco deplasmanı var. Sonra Atletico Madrid içeride.
Monaco, Atletico Madrid ve City deplasmanı. Yani şahsi fikrim Galatasaray üçünü de kaybetse şaşırmam.
Ya Monaco bilmiyorum da.
Çünkü Monaco bir nebze ama hani City ve Atletico Madrid maçlarından hani Galatasaray yenilse hiç kimse şaşırmaz yani. Çok absürt bir şey değil. Yense City deplasmanda yense absürt bir şey olur. Ama Atletico içeride yense absürt bir şey olmaz bana göre. 3 sonucu da açık bir maç olur yani. Ama işini biraz zora soktu.
Evet.
Şu an için. 9 puan ilk 24 için yeterli olur mu?
İşte bir sonraki maçtan yine bir 3 puan, 3 maçtan bir tanesinde 3 puan çıkarırsan belki.
Bir tane 3 puan çıkarman lazım. Fikstür biraz karışık çünkü. Yani hayırlısı olsun. Bu akşamı kötü kapatıyoruz. Ben Fenerli olarak benim için elle tutulur tekken dediğim gibi. Galatasaray'ın belli bir oyunu yok. Derbide bizim ekmeğimize yağ sürüyorlar şu anda. Eksikler yetişir muhtemelen bir iki tanesi diye tahmin ediyorum ama bu futbol Kadıköy için umut vermiyor. Galatasaray taraftarları. Ben şöyle söyleyeyim sana, ben Galatasaray taraftarı olsam bu maçın sonunda kardeşim ya pazartesi günü Fenerbahçe beni elek eder bu futbolla derim. Yalan değil yani. Hani şeyi kendimi alıp o kısma koyduğum zaman öyle, ben öyle derdim yani.
Aynen öyle.
Şahsen Fenerbahçe mesela aynı durumda olsaydı ben sana dönüp derdim kanka siz pazartesi günü bizim içimizden geçersiniz derdim. Ya bir de şöyle bir durum var kanka, hani baktığın zaman Fener de biraz moralli bu aralar.
Evet. Bayağı moralli.
Rüzgarı arkasına da aldı geliyor. Perşembe günü de bizim maçımız var. Yarın bay geçiyoruz. Perşembe Samsun da inşallah kazanır. Fener de inşallah kazanır.
İnşallah.
En azından onlardan tutunacak dalımız olur. Kötü kapattık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok yok yok.
Kısa bir parantez açacağım. Pazar günü derbi özel yayınımız var. Bilginiz olsun. Allah nasip ederse cumartesi günü çekimini yapacağız. Cumartesi akşamı editleyip pazar günü videoyu yüklemeyi düşünüyorum. Kendi aramızda bir hoş sohbet derbiyle alakalı. Eskileri hatırlayacağız. Maziyi biraz anacağız. Unutulmaz derbileri konuşacağız. Derbilerin öne çıkan oyuncularını konuşacağız. Bunu diğer videomda da söyleyeceğim. İzleyenler şimdiden akıllarında yer etsin diye. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.